Buradayız ve neden toplandık? Çok üzgünüz ki ortada ne bir şölen, ne bir düğün dernek var. Eğlenecek ya da kutlanacak bir şey de yok. Peki niçin buradayız? Kürtlerin yüzyıllık yası için buradayız. Ve bu yasın son halkası için buradayız. bin dokuz yüz yirmi birlerde katledilen Koçgirilerinin yasını tutmak için buradayız. bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said ve arkadaşlarının yasını tutmak için buradayız. bin dokuz yüz otuz yedide idam edilen Seyit Rıza ve fare zehiriyle öldüren Dersimlerin yasını tutmak için buradayız. bin dokuz yüz kırk üçte Mustafa Muğlalı tarafından hunharca katledilen otuz üç Kürt köylüsünün yasını tutmak için buradayız. bin dokuz yüz doksanlarda öldürülen, JITEM tarafından öldürülen Musa Anterler'in yasını tutmak için buradayız. iki bin on, iki bin dörtte on beş yaşında babasıyla birlikte terörist olduğu gerekçesiyle öldürülen Uğur Kaymazlar için buradayız. iki bin dokuzda devletinin havan topu mermisiyle bedeni paramparça edilen Ceylan Önkol'un yasını tutmak için buradayız. iki bin onda Şerzan Kurt'un yasını tutmak için buradayız. Ve yirmi sekiz Aralık iki bin on birde Roboski'de devletin gelişmiş sabah uçaklarıyla bombalanan otuz dört tane can, otuz dört tane Kürdün yasını tutmak için buradayız. Bugün hiç kimsenin kılına bir zarar gelmesini istemiyoruz. O yüzden sessiz sedasız yasımızı tutacağız. Siyah bantlarımızı, evet, siyah bantlarımızı çekeceğiz. Sonra basın açıklaması yaptıktan sonra sessiz alkışlarla, kesintisiz ve dönüşümlü alkışlarla tam otuz dört dakika boyunca bu karanlık zihniyeti, bu karanlık zihniyeti, bu vicdan tutulmasını, bu zifiri karanlığı protesto edeceğiz. Basın duyurusu için, basın açıklaması için Kürdistan Vicdan Platformu'ndan İbrahim Halil Baran Bay'a veriyoruz. Açıklaması sizin diyor.
Türk savaş uçakları tarafından vurulan otuz dört Kürt gencinin katledilmesinden bu yana tam yüz otuz sekiz gün geçti. Bugün katliamın sorumluları yerine Roboskîli köylüler yargılanıyor. Kovuşturma geçiliyor ve baskı altında şikayetlerini geri çekmeye zorlanıyorlar. Son olarak bu vahşi olayda onlarca kardeş ve yakınını kaybetmiş olan üniversite öğrencisi Cabbar Encü de bir video kaydında yüzünün görülmesi üzerine ifadeye çağrılmış ve Uludere Kaymakamını öldürmeye tam teşebbüs suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine konulmuştur.
Olayın vuku bulduğu tarihten bu yana Türk devleti ve kamuoyunun olaya karşı duyarsızlığı, mevcut hükümet ve iktidar partisinin ikiyüzlüce yaklaşımları, olayın üstünü kapatmaya çalışan asker, polis ve adalet mercileri, Kürt halkının zaten yüzyıldır yaralanmış vicdanını, artık olmayan kardeşlik duygusunu ve güvenini yerle bir etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyon ve şimdiye dek açıklanmış raporlar da konuyla ilgili hiçbir şeyin çözülemeyeceğinin kanıtı gibi durmaktadır. Hukukçuların ve insan hakları savunucularının, siyasal Kürt hareketleri ve aktivistlerinin Roboskî ile dayanışma göstermeleri kıymetli olduğu kadar ne yazık ki yetersizdir. Bu konuda olayın arkasında duracağını söyleyen barolar, siyasi partileri, sivil toplum kuruluşlarını yeniden seferber olmaya ve bu olayın hesabını sormaya çağırıyoruz. Bizler Türk devletinden umudunu kesmiş yurttaşlar olarak adalet ya da merhamet dilenmiyoruz. Bizler dünyanın neresinde olursa olsun her Kürdü ve özgürlük hareketlerini, eşitlik, adalet ve insan hakları savunucularını Roboski konusunda acilen eyleme, dayanışmaya, konuya, konuyu dünya kamuoyuna taşımaya ve hesap sormaya davet ediyoruz. Kürdistan Vicdan İnisiyatifi. Xuşk û birayên ezîz, îro sed û heşt rojin ku li gundê Roboskê sû çar birayên me li ser sînora ku Kurdistan perçe kiriye bi bombeyên dewleta Tirkan hatin parçekirin. Îro sed û heşt rojin ku dayikên va ciwan merda bi girî, dilşewitî û reşgirêdayî ne. Em dizanin ku ew qetlîama bi aqil û fikra vê dewletê bi awayekî zana hatiye çêkirin. Em dibînin ku yên li Efrîqayê, yên li Felestînê û Sûriyeyê xwedî derdikevin, dema ku mesele dibe xûna zarokên Kurd û Kurdistanê dibin bêehlaq û bêwîjdan. Dibêjin ku qetla zarok û ixtiyarên Kurda wacib e. Ma ne bes e, Kurd no, mal xerab no, şiyar bin, bibin yek û li welatê xwe xwedî derkevin. Zanibin ku heya roja hûn îttifaqekê xurt çênekin, azad û serbixwe nebin, wê zarokên we her roj, her tim, her tim werin kuştin. Bi îzna we ez dixwazim çend gotin jî bi zimanên Tirkan bibêjim. Biz bugün buraya yalnız gelmedik. Biz savaş uçaklarıyla parça parça edilmiş çocuklarımızın hesabını sormaya geldiğimiz bu yere yalnız gelmedik. Dersim'de, Diyarbakır'da, Ağrı'da, Zilan'da, Barzan'da, Halepçe'de, Mahabad'da paramparça edilen, kurşunlara dizilen, kimyasal silahlarla öldürülen Kürdistan'ın şehitleriyle birlikte geldik. Dağ araçlarına çekilen Şeyh Saidlerin, Seyit Rızaların, Kazi Muhammedlerin ve bugün hapislere konulmuş Kürtlerin ruhuyla ve mesajlarıyla geldik. Onlar da bugün modern çağın en acımasız katliamının hesabını sormak için aramızdalar ve katillerden hesap soruyorlar.
Bugün Amed hesap soruyor, Kerkük hesap soruyor, Erzurum hesap soruyor, Sine hesap soruyor, Kamışlo hesap soruyor. Ne ettiniz çocuklarımıza? Ve siz bizi sahipsiz mi sanıyorsunuz? Şehit Mizgin burada, İhsan Nuri burada, Bedirhan Bey burada, Şeyh Said ve arkadaşları burada. Cegerxwîn burada, Beritan burada, Ape Musa burada sizlerle beraber. Dağlarda cenazelerinin kulakları kesilmiş, gözleri oyulmuş çocuklarımız, gencecik yaşlarında sürgünlere yollanmış kadınlarımız, köyleri yakılmış dedelerimiz, ninelerimiz, işkence tezgahlarına yenilmeyip bedenlerini ateşe verenler, Roboski'nin hesabını sormak için aramızdalar. Paramparça edilmiş Kürdistan'ın yirmi bin faili meçhulü, özgürlük mücadelesinde şehit düşmüş binlercesi, katır sırtlarında taşınmış paramparça çocuklarımızın hesabını sormak için bugün yine katillerimizin yakasındalar. Bizler çocukları olduğumuz dağlarda, tarihin ve insanlığın gözleri önünde binlerce defa olduğu gibi yine paramparça edildik ve herkes suskun. Biliniz ki Kürdistanlılar katillerinden merhamet beklemiyorlar. Öldürdüğünüz her çocuğumuzun ruhu sokaklarda dolaşıyor ve sizden adalet de beklemiyoruz. Katlettiğiniz her evladımızın kanı bizim damarlarımızda dolaşıyor ve onlar buradalar. Biz var oldukça ülkemizde işlediğiniz hiçbir suça kayıtsız kalmayacağız ve bu suçlar hesapsız kalmayacak. Çünkü Kürdistan sahipsiz değil. Bizler sahipsiz değiliz. Yüzyıllardır zulmünüzle yaşıyoruz. Yüzyıllarca daha uslanmadan savaşmaya, mücadele etmeye ve sizlere insanlığı, insan olmanın erdemlerini, faziletlerini hatırlatmaya devam edeceğiz. Yüzyıllardır suçlarınızı yüzlerinize çarpıyoruz. Utanmıyor musunuz? Yüzlerce yıl daha çarpmaya hazırız. Biz Dersim'i, Ağrı'yı, Halepçe'yi, Uğur'u, Şerzan'ı, Ceylan Önkol'u unutmadık. Ve Roboski'yi de unutmayacağımızı tekrar ediyor ve diyoruz ki katır sırtında taşınan ölüler, unutursam kalbim kurusun, unutursak kalbimiz kurusun.
Bir kısım dinlensin, bir kısım alkış çalmaya devam etsin. Bu alkış protestosunu hiç susmaması dileğiyle.
Var gücümüzle elli saniye daha son on saniye Roboskî için.
Bahseder misiniz? Devam edecek mi?
Ee, Kürdistan Vicdan Platformu adıyla biz bir araya geldik ve zaten uzun bir süredir e, sivil itaatsizlik eylemlerimiz devam ediyordu. Geçen yıl balon eylemi, e, sivil, Sultanahmet'te sivil cuma, e, Avrasya koşusunda Ceylan Önkol koşusu gibi kimi e, faaliyetlerimiz bulunmuştu. Ama bundan sonra biraz daha e, sadece Roboskî üzerine e, eğileceğiz ve hem Kürdistan'ın dört parçasında e, hem Türkiye metropol şehirlerinde ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde dünya kamuoyunu e, Kürdistan sorununa karşı bilinçlendirmek ve bu e, tür katliamların önüne geçebilmek adına bir inisiyatif olarak e, eylemlerimiz devam edecek.
Roboskî için yaptığınızı her pazar devam ettirecek misiniz ya da daha ne, önünüzde neler var?
E, hayır, çünkü bu, bu çok şey e, Dünyada da çok az eşine rastlanılabilir bir şey. otuz dört dakika boyunca alkış almak fiziken mümkün değil neredeyse. Her pazar sürdürmek mümkün olmayacak ama kimi zaman aralıklarla eylemlerimiz devam edecek. Yani başka yeni yaratıcı eylemler olacak. Sadece alkış protestosu değil, başka fikirlerimiz var.
E, hedef olarak halka bunları unutturmamak mı?
Evet, e, zaten şöyle bir durum, ben e, Roboski'nin olduğu gece hiç uyumamıştım ve e, sosyal medya üzerinden e, Roboski'de olanları takip ediyordum ve e, katır sırtında taşınan ölüler unutursak kalbim kurusun e, diye bir dize yazmıştım. Gerçekten şu an artık unutam, unutamaz bir hale getirmek durumundayız. Çünkü unuttukça bunlar devam ediyor. Biz bunun yalnız başına bir olay olduğunu düşünmüyoruz. Bu Dersim'in devamıdır, Koçgiri'nin devamıdır, Şeyh Said kıyamının devamıdır, Ağrı isyanının devamıdır, Zilan devamıdır. Ee, öyle sanıyorum otuz üç kurşun olayı. Yani Zilan Deresi'ndeki e, Muğlalı Paşa'nın işlemiş olduğu cinayetin peşine gerçekten düşülmüş olsaydı, sorumlular cezalandırılmış olsaydı bugün e, Kürtlerin durumu bu olmayacaktı. E, Roboski'de yaşananlar tekrar etmesin diye biz uğraşıyoruz. Yoksa